I am Jose Mourinho.
O, dünyanın gelmiş geçmiş en iyi teknik direktörlerinden biri olarak gösteriliyor. Porto, Chelsea, Real Madrid, Inter, Tottenham, Roma gibi devlerde çalıştı. Kırmadığı rekor kalmadı. Tam 26 kupa kaldırdı. Her hareketi olay, konuştuğu her söz gündem oldu. Sarı lacivertli taraftarın büyük bir heyecanla beklediği Portekizli hoca Kadıköy'de. Evet, Jose Mourinho'dan bahsediyoruz. O artık Fenerbahçe'nin Special One'ı. Mourinho'nun imza atmasına günler, hatta saatler kalırken taraftar şimdiden dünya yıldızlarının ismini haykırmaya başladı. Peki listede kimler var? İşte onunla beraber Fenerbahçe'ye gelmeye hazırlanan dünya yıldızları. Jose Mourinho, dünya futbolunun bildiği ismiyle Special One, yani özel biri. Bu oyunun gördüğü ender kariyer başlangıçlarından birine imza atması bu lakabı almasındaki en önemli faktörlerden biri. Kim bilebilirdi ki Barcelona'daki bir tercümanın dünya futbol tarihinin altın dönemlerinden birine her anlamda damgasını vurabileceğini. Boşuna değil Fenerbahçe ile anlaşmasının ardından dünya basının ayağa kalkması. Taraftar sohbetlerinde artık klişeleşen deyimler vardır ya, bu takımı ancak Mourinho ayağa kaldırır. Fenerbahçe'de 10 yıllık hasreti sona erdirmek için işte bu hamleyi yaptı. Mourinho'nun bu meydan okumada neler yapabileceğini öngörmek için aslında biraz da bugüne kadar yaptıklarına bakmak gerek. İmkansız denilen başarıları da imza attı. Dünya yıldızlarını etrafına toplayıp kupalarda kaldırdı. Saha içinde olduğu kadar saha dışında da bir ikon. Gelin şimdi Special One'ın burada başarabileceklerine bugüne kadar başardıkları üzerinden bakalım.
I am Jose Mourinho.
Aslında diğer meslektaşlarına oranla çok önemli bir artısı vardı. Futbol tarihinin en başarılı teknik adamlarından biri olarak kabul edilen Sir unvanlı Bobby Robson'ın yanında kulübeye adım attı. İlk başta bir yardımcı antrenörden çok görevi tercümanlıktı. Fakat futbola dair tutkusuyla kısa sürede Robson'ın sağ kolu olmayı başardı. Çünkü meraklı, hırslı ve güçlü iletişimiyle karşısındakini etkileyebilecek özelliklere sahipti. Bunun yanında oyuna dair fikirleri, küçük nüanslara yönelik dokunuşları efsane teknik adamın yanında sivrilmesini sağlayan en dikkat çeken özellikleriydi. Teknik adamlığa girişi oldukça yüksek bir adımla gerçekleşti. Eylül 2000'de ülkesi Portekiz'in en büyük kulüplerinden Benfica'nın başına geçti. Ancak sezon ortasında göreve gelmiş, kadroyu kendisi kurmamıştı. Yeni kariyerine başlangıcı adeta bir kabus gibiydi. Çoğu meslektaşı bu başarısızlık sonrası muhtemelen toparlanamazdı. Ama Mourinho için bu durum zirveye uzanacak yolun kıvılcımıydı. 2001-2002 sezonunda yine ülkesinden bu kez çok daha düşük kalibredeki bir takımın Leira'nın başına geçti. Sezonu burada tamamlamadı ama bundan sonra yapacaklarının mini bir fragmanını futbol dünyasına izletti. 23 Ocak 2002'de Porto'ya attığı imza ise hem kulübün hem de dünya futbol tarihinin dönüm noktalarından biri haline geldi. Sezon ortasında aldığı Porto'yu muhteşem bir futbola şampiyonluğa taşırken UEFA Kupası da onun ellerinde kalkıyordu. 6 ayda başardıkları rüya gibi görünüyordu. Ama bir sonraki sezon yaptıkları onu kısa sürede bir efsane haline getirdi. Portekiz Ligi şampiyonluğunun yanında bu kez hayal etmenin bile imkansız görüldüğü bir başarı elde etti. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Artık Porto'nun başında kalamayacağı net şekilde ortadaydı. Birkaç hafta sonra Rus milyarder Abramovich'in dünya devi haline getirmek istediği Chelsea'nin başına geçti. İmza töreninde kendisiyle özdeşleşen o sözleri sarf etti. I'm Special One.
Ben özel biriyim. Sonrası mı? Mavilerde kaldığı 2,5 sezona 2 Premier Lig, 1 FA Cup, 2 Lig Kupası ve 1 İngiltere Süper Kupası sığdırdı. O artık zirvedeydi. 2008'de Inter'in başına geçti. Sadece 2 yılda adını kulüp tarihine altın harflerle yazdırdı. Bir Şampiyonlar Ligi, 2 Serie A, 1 İtalya Kupası ve İtalya Süper Kupası. İtalyan futbolunda tek sezonda dörtleme yapan ilk ve son teknik adam olarak kayıtlara geçti. 2010'da Real Madrid, Guardiola'lı Barcelona hegemonyasını kırmak için ona muhtaçtı. Bunu da başardı. La Liga'da şampiyon olarak tiki taka ile efsaneleşen uzay takımı denilen Barça'yı geride bıraktı. Lig şampiyonluğunun yanına İspanya Süper Kupası, Kral Kupası'nı da ekledi. Ancak asıl hedef olan Devler Ligi gelmeyince İspanyol deviyle yollarını ayırdı. Chelsea'ye döndü, yine şampiyon oldu. Manchester United'da yine kupa koleksiyonuna eklemeler yaptı. Tottenham'a da belki ilk kupasını kazandıracaktı ama FA Cup finali öncesinde görevine son verildi. Ardından Roma günleri başladı. İtalyan ekibi tarihinin ilk Avrupa Kupası'nı Mourinho ile müzesine taşıdı. Buraya kadar anlattıklarımız onu özel biri yapanlar. Peki ya bundan sonrası? Aslında çalıştığı neredeyse her takımda kazandığı kupalar. Fenerbahçe'de yapabileceklerinin en iyi ispatı gibi duruyor. Hiçbir zaman belli bir taktiğe ya da sisteme saplantılı olmadı. Onu diğer meslektaşlarından ayıran en önemli özelliklerinden birisi elindeki kadrodan en iyi verimi alma becerisiydi. Cristiano Ronaldo, Mesut Özil, Modric, Drogba, Shevchenko, Sneijder, Eto'o gibi dünyaca ünlü yıldızlarla da başarıya koştu. Daha mütevazi kadrolarla da kupaları kaldırdı. Saha içi kadar saha dışında da eşsiz biri olduğunu kanıtladı. Arsenal efsanesi Arsene Wenger'e karşı kurduğu psikolojik üstünlük o dönem İngiltere basınının manşetlerini süsledi. Hayata dair sözleri onun ne kadar özel bir insan olduğunu defalarca kanıtladı. Yorgun musunuz sorusuna günde 15 saat çalışıp ayda birkaç yüz euro kazanarak evine dönen babalar yorgun olur, biz değil yanıtını verdi. Başarısız sonuçlar aldığı dönemde baskı altında mısınız diyen basın mensubuna hayır değilim, bence mülteciler büyük baskı altında diyerek hayatın gerçek sorunlarına ışık tuttu. Tabi Fenerbahçe'de nasıl bir yol izleyecek? Şampiyonluğu nasıl getirecek? Görünen o ki başarı formülü hiç de ucuz olmayacak. Ancak bir dünya yıldızı şimdiden onunla çalışmaya, bu meydan okumanın içinde yer almaya hazır. Kariyeri boyunca çalıştırdığı takımlara 1.8 milyar euroyu bulan bonservis harcaması yaptıran Mourinho'nun Fenerbahçe için sunduğu reçete de ucuz olmayacak. Ancak her iki başkan adayı Ali Koç ve Aziz Yıldırım zaten bunu bilerek dünyaca ünlü teknik adamla masaya oturdu ve anlaşma sağladı. Liste kabarık. İlk olarak Lukaku. Portekizli teknik adam Manchester United'a transfer ettirdiği, geçen sezon Roma'ya getirdiği Belçikalı yıldıza sarı lacivertli formayı da giydirmeyi çok istiyor. Öte yandan Roma'daki prensi mücevher lakaplı Paulo Dybala da hedeflenen isimler arasında yer alıyor. Lewandowski, Talisca, İlkay Gündoğan. Bu starlar size imkansız mı geliyor? Eğer öyleyse normal. Ancak unutmayın ki Fenerbahçe'nin başında artık imkansızı başarmayı normalleştiren özel biri var. Dünya futbolunda yıldızlara giden kapıları açma noktasında Jose Mourinho'dan daha etkili çok az anahtar var. Ve o artık Fenerbahçe'nin elinde. Futbolda hiçbir başarı kağıt üzerinde kazanılmıyor.
Önemli olan yeşil sahada neler yapacağınız. Ancak şu da bir gerçek ki adı başarıyla neredeyse eş anlamlı hale gelen Jose Mourinho, Fenerbahçe'nin 10 yıllık şampiyonluk hasretine son vermek adına doğru tanımlamayla tek başına bir süper güç. Şüphemiz olmayan tek şey var. O da tüm futbol severleri gerçekten sıra dışı bir sezon bekliyor. Evet, Mourinho haberi Türkiye'deki tek gündem belki şu an. Ama bu flash gelişme dünyayı da salladı. Dünya basını büyük imzayı manşetlerine taşırken Fenerbahçe'nin seçim yarışı da hayli ilgi görüyor. Son olarak dünya basındaki yankıya da beraber bakalım. Dünya Fenerbahçe'yi konuşuyor. Sarı lacivertlilerin Jose Mourinho ile anlaşması dünya basınında bomba etkisi yarattı. Birçok medya kuruluşunun internet sitesinde manşetleri bu haberler süsledi. İşte tarihi anlaşmanın yankıları. Portekiz, A Bola, başkan adayı Aziz Yıldırım'ın seçim aracı olarak ilan ettiği Jose Mourinho 3 yıl daha başkanlık için aday olan Ali Koç ile anlaştı. Mourinho 2013-2014 sezonundan beri şampiyon olmayı başaramayan uyuyan devi uyandırmayı hedefiyle kariyerinde yeni bir adım atıyor. Record bu yaz büyük bir bombayla başladı. Jose Mourinho Fenerbahçe'de. Jogo, Fenerbahçe Mourinho'yu ikna etmeyi başardı. Mourinho Suudi Arabistan ve Avrupa'dan birçok teklifi geri çevirdi. Corriere dello Sport, Jose Mourinho Fenerbahçe'nin cazibesine kapıldı. Türk kulübü Portekizli teknik adamla 2 yıllık sözleşme imzalayacak. West Ham iddialarını reddeden ve doğru teklifi bekleyen Mourinho yedek kulübesine dönmeye hazır. Tutto Sport. Mourinho Fenerbahçe'ye evet dedi. Portekizli antrenör birkaç aydır sahalardan uzaktı. Ancak bu transfer döneminde sahalara ve yedek kulübesine dönüyor. Alıştığı liglerden farklı bir yerde bunu yapacak. Çünkü Türkiye'de ilk kez çalışacak. La Repubblica. Jose Mourinho için yeni bir macera. Dünya ünlü teknik adam Fenerbahçe ile el sıkıştı. La Gazzetta. Mourinho Fenerbahçe'den gelen teklifi kabul ederek 2+1 yıllık kontrata evet dedi. Tutto Mercato. Mourinho Ocak ayında Roma'dan ayrıldıktan sonra farklı alternatifleri değerlendirdi ve artık Fenerbahçe ile sözleşme imzalamaya hazır. Özel biri. Sarı lacivertli ekiple anlaşmaya vardı. Calcio Mercato. Mourinho Ocak ayında Roma'dan ayrıldıktan sonra yeni bir kulüp buldu. Portekizli'nin Fenerbahçe ile 2 yıllık sözleşmeyi imzalamaya hazır olduğu belirtildi. Daily Mail. Mourinho Roma'dan sert bir şekilde kovulmasının üzerinden 5 ay geçtikten sonra Fenerbahçe'nin teknik direktörü olmayı kabul etti. Express. Jose Mourinho Türk devi Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olmak için 2 yıllık anlaşmaya vardı. The Sun. Mourinho son işinden kovulmasının üzerinden aylar geçtikten sonra futbola sansasyonel bir dönüş yapıyor. Gelen haberlere göre 61 yaşındaki teknik adam Türk devi Fenerbahçe ile anlaşmanın eşiğinde. Daily Mirror. Mourinho Roma'dan ayrıldıktan sonra Fenerbahçe'nin teknik direktörü olarak ilk işine hazırlanıyor. Bu eski Manchester United'lı Fred ile bir araya gelmesini sağlayacak. İspanya. AS. Real Madrid'in eski hocası Jose Mourinho Fenerbahçe'den gelen teklifi kabul etti. Marca. Mourinho Fenerbahçe'nin 2+1 yıllık teklifini kabul etti. Mourinho için yeni bir macera başlayacak. Sport. İtalya'dan ayrıldıktan sonra takım çalıştıramayan Jose Mourinho birçok kulübü geri çevirdikten sonra Fenerbahçe'ye evet dedi. Mundo Deportivo. Resmi anlaşmaya varıldı. Mourinho cesur bir hamleyle Fenerbahçe'de. L'Equipe. Jose Mourinho sürpriz bir şekilde Fenerbahçe ile anlaşma sağladı. RMC. Mourinho Roma'dan ayrıldıktan sonra Fenerbahçe için futbol dünyasına geri dönüyor. SoFoot. Special One Fenerbahçe. Mourinho ile 2+1 yıllık anlaşmaya vardı. Resmi açıklama kısa sürede yapılacak.